Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte zeytinyağlı sarma yapacağım. Öncelikle size malzemelerimi anlatayım. 1 kiloya yakın yaprak, salamura yaprak. Yaprağın miktarı bazen değişebiliyor. Büyüklüğüne göre, inceliğine göre değişebilir. 1 kilo yaprak, 4 adet soğan, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane kesme şeker. Baharatı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 3 su bardağı pirinç, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı nane kullanacağım. Zeytinyağlıda nane bolca kullanıyorum. Maydanoz kullanmıyorum ben. 2 su bardağı da suyum var. Pirincimi kavurduktan sonra bir miktar pişireceğim. 3 su bardağı pirince 2 su bardağı su koyacağım. Hafif kaynattıktan sonra kapağını kapatıp biraz dinlendireceğim. Sonra saracağım. Şimdi öncelikle soğanlarımı doğrayacağım. Soğanlarımı elektriksiz şefimde çekeceğim. Soğanlarımı doğradım. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Soğanlarım güzelce kavrulana kadar kavuracağım. Pembeleşene kadar. Soğanlarım biraz pembeleşti. Şimdi pirincimi ilave ediyorum. Biraz pirincimi kavurduktan sonra salçasını, baharatlarını ilave edeceğim. Pirincimi kavuruyorum. Pirincini bayağı kavuruyorum. Pilav kavurur gibi. Yaptığım sarmanın yarısını pişireceğim. Yarısını difrize kaldıracağım. Daha sonra pişirmek için. Ramazan'da misafirim geleceği için. Ramazan'a 2 gün var.
Sararken hep öyle yaparım. Bir kısmını buzluğa kaldırıyorum. Hep bu ölçüde yapıyorum. Yarısını pişiriyorum. Yarısını buzluğa koyuyorum. Daha sonra çıkarıp pişirmesi daha kolayıma geliyor. Pirincim yeterince kavruldu. Şimdi 1,5 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı da biber salçamı ilave ediyorum. Salçayla pirincimi bir süre daha kavurduktan sonra suyunu ilave edeceğim. Ben biraz pişiriyorum. Biz çok diri sevmiyoruz. Çok yumuşak da olmuyor ama çok diri de sevmediğimiz için bir miktar pişiriyorum. 2 bardak suyumu da ilave ediyorum. Bir tane kesme şekerim vardı, onu atıyorum. Bu kadar yeterli. Baharatlarımı ilave ediyorum. Ve 2 yemek kaşığı kadar nane koyacağım. Ben bol naneli yapıyorum. Sarmalarımın tamamını sardım. Şimdi aralarına limon dilimleri koyacağım. Çekirdeklerini alıyorum. Yarım limon koyarsak yeterli. Çok da ekşi olmasın.
Şimdi üzerine diziyorum. Şöyle 3 sıra sarmamı dizdim, pişireceğim. Bunları da difrize kaldıracağım. Acil bir zamanda elime geçsin diye. Biraz zeytinyağı dökeceğim üzerine. Bir fincan kadar. İçi gayet yağlı. Eğer siz çok yağlı sevmiyorsanız daha fazla yağ dökmeyebilirsiniz. Yağsız da pişirebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz atacağım. Çünkü yapraklarım çok tuzsuz. Tuzunu iyice almıştım. Daha sonra kaynar suyumu dökeceğim. Üzerine çok geçmeyecek şekilde. Sarmaların üzerine örttüğümü yeterli. Yeterli geliyor bu su. İçini de biraz pişirmiştim biliyorsunuz. Tuzunu attım. Zeytinyağını döktüm. Kaynar suyunu koydum. Şimdi tabak kapatacağım. Sarmaların formu bozulmasın diye. Ben öyle sarma taşı falan kullanmıyorum. Temiz bir porselen tabak kapatıyorum. Açıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısacağım. Kısık ateşte suyunu çekene kadar pişireceğim. Bu şekilde benim istediğim kıvama geliyor. Siz de kontrol ederek pişirin. Benim sarmam içi kıtır olmuyor. İçi tam güzel lokum gibi pişmiş oluyor. Çünkü biz diri sevmiyoruz. Pişmiş seviyoruz. Videolarımı beğenerek izliyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Videoların devamının gelmesi için destek olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Bakın böyle dibinde suyu kalmamış. Altını söndürmeden önce sanki suyu varmış gibi görünüyor. Ona dikkat edin, dibini tutturmayın. Bu tip şeyleri yeni yapacak gençler için söylüyorum. Hanımlar zaten biliyordur. Ben altını kapatırken hafif şöyle kenarına su birikintisi oluyordu. Altını kapattıktan sonra o da gitmiş. Suyunu falan biliyorsunuz, sizinle birlikte koymuştum. Şimdi dinlenmeye alıyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu tarifimi mutlaka deneyin. Benim bir tane daha zeytinyağlı tarifim var. O da fıstıklı üzümlü oluyor. Daha sonra onu da yapacağım. Ama bu tarifi daha çok seviyoruz. Baharatı, tadı, tuzu muhteşem oluyor. Biliyorsunuz ben sizinle tarifimi paylaşmıştım. Sarma tarifimi.
Bir kısmını da difrize koyacağımı söylemiştim. Sardığım sarmalardan artanları difrize koydum. Şöyle dondu. Ben nasıl difrize koyuyorum? Çıkarırken hiç ellemeden nasıl pişiriyorum? Sizinle de paylaşmak istedim. Size de fikir olsun istedim. Bu sizinle tarifini paylaştığım sarmadan kalanını difrize koydum. Bunlar dondu. Bunları yeni sardım. Bu yapraklarım daha küçükmüş. Daha ince, daha minik sarmalar oldu. Bakın arkadaşlar böyle. Şimdi bu pişmeye hazır. Bugün sardığım iki sarmamı da böyle paylaşacağım sizinle. Bakın şöyle poşeti geçirdim tenceremin içine. Yine bu tencerede pişireceğim. Bu sarmaları dondurucudan çıkarınca aynı bu tencerede pişireceğim için poşeti bu tencereye geçirdim. Bakın şöyle kalıp şeklinde çıkacak. Böyle difrize koyacağım. Havasını alacağım şimdi poşetin iyice. Normalde saklama kaplarında saklıyorum aslında ama sarmanın böyle daha iyi olduğunu fark ettim. Şimdi bu sarmamı böyle çıkardım. Dondurucuya koydum. Pişireceğim zaman aynı boy tencereye getiriyorum. Bakın hazırladığım sarmamı içine oturtuyorum. Hepsi bu kadar. Tek tek bu sarmaları çözdürmeye, elden geçirmeye gerek yok. Buzu çözülmeden tencereme alıyorum. Üzerine birkaç dilim limon. İsterseniz altına da koyabilirsiniz. Birkaç dilim limon alta koyun. Birkaç dilimi de üste koyun. Tuzunu atın. Biraz zeytinyağı. Sonra şöyle sarmayla eşit olacak şekilde su. Çok üzerine geçmeyecek kadar su koyuyoruz. Tarif bu. Aynı bu benim sarma tarifimin pişirme, derin dondurucudan çıkarıp pişirme şekli de böyle oluyor. Hiç ellemiyorum. Hiç eziyete gerek yok. Çözdürmeye gerek yok. Uğraşmaya gerek yok. Direkt böyle tencereme oturtuyorum. Tabi poşetini çıkarıyorum. Donmuş olduğu için elimle rahatlıkla içine oturtabiliyorum. Böyle pişirmiyorum ha. Bunları şimdi tekrar dondurucuma kaldıracağım. Pişireceğim zaman büyük kolaylık. Benden bu kadar. Daha güzel bilgilerin gelmesi için beni takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.